Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bu hafta seçim haftası ve iki tane yeni halka arzımız var. Ve bu videomuzda bien Yapı Ürünleri Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzını inceleyeceğiz. Bien Yapı Ürünleri enerji, turizm, sigorta ve yapı malzemeleri sektöründe faaliyet gösteren Ercan Şirketler Topluluğu'nun bir kuruluşudur. Üretimini Bilecik Bozüyük'te yapan Bien Yapı, 130'u aşkın yetkili satıcısı, 3500'ü aşkın satış noktasıyla pazardaki yerini almaktadır. Toplam üretiminin %35'ini yurt dışına yapan firma 70'e yakın ülkede satış yapmaktadır. 100 çeşidi aşkın ürün koleksiyonu ile toplam yıllık kapasitesi 45 milyon metrekareyi bulmaktadır. Evet, halka arzın detaylarına geçtiğimizde Bien Yapı sağ üst köşede gösterdiğim şekilde halka arz edilecektir ve talep toplama tarihleri 11-12 Mayıs tarihlerinde olacaktır. Perşembe ve Cuma günleri saat 9 ile 17 arasında talep toplamaları yapılacaktır. Bu hisse senedinin fiyatı 42 lira 80 kuruş olup ve %30 iskontolu olarak halka arz edilecektir. Buradaki %30 indirim anlamına gelmek. Dağıtım şekli olarak bireysele eşit dağıtım olacaktır ve T1 ve T2 bakiyeleri kullanılamayacaktır. Yani hisse senedi satarak bu halka arza katılacak isek en az 2 gün önceden bu satış işlemlerini yapmamız gerekiyor ya da yeni bir nakit ilavesi hisse senedi hesabımıza yapmamız gerekmektedir. Bireysel yatırımcıya %55'lik bir dağıtım yapılacak. Yurt içi kurumsalı %35, yurt dışı kurumsalı %5 ve şirket çalışanlarına %5'lik bir dağıtım yapılacaktır. Toplam dağıtılacak lot ise sermaye arttırma olarak 72 milyon, ek satış olarak 14 milyon, toplam ise 86 milyonluk bir satış işlemi yapılacaktır. Halka açıklık oranı ek satış ile birlikte %24.04 olacaktır. Toplam arzın büyüklüğü 3 milyar 714 milyon 669 bin 437 TL olacaktır. Peki bu firma halka arz gelirleriyle ne yapacaklar? Halka arz geliri ile yeni fabrika yatırımlarının sonuçlandırılmasına %45 ve %55, işletme sermayesinin güçlendirilmesine ise %45 ile 55 arasında bir harcama yapacaklardır. Son 3 yıldaki karlılıkları nasıl geçmiş? Brüt karı 275 milyon 906 milyon 1.3 milyar kar. Faaliyet karı 148 milyon 775 milyon 1 milyar kar ve dönem net karı 66 milyon 579 milyon ve 874 milyon kar olarak açıklanmıştır. Taahhütlerine baktığımızda ise bu firmanın ek satış gerçekleşmesi durumunda 28 milyon lotun fiyat istikrarı için kullanılacaktır. Ayrıca bu firma bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağı, pay satmayacağı ve bir yıl boyunca da hisse senedinin arzının altında hiçbir satış yapmayacağını firma taahhüt etmektedir. Bu halka arzda konsorsiyum lideri Ak Yatırım, Garanti Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım'dadır ve aşağıda göstermiş olduğum banka ve aracı kurumların hepsinden bu halka arza katılabilirsiniz.
Peki bu halka arza kaç TL ile katılmamız gerekiyor? Eğer 1 milyon 400 bin katılımcı olursa 29 lot ve 1241 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekecektir. Eğer 1 milyon 600 bin kişi bu halka arza katılırsa 25 lot ve 1070 TL'lik, 1 milyon 800 bin katılımcı katılırsa 23 lot 984 TL, 2 milyon yatırımcı katılırsa 20 lot 856 TL ve 2.2 milyonluk bir yatırımcı katılırsa da 19 lot ve 813 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte eğer 1100 TL'lik bir yatırım yaparsak, yani 27-28 lot bir talep edersek dağıtılacak lotların %100'üne sahip olabileceğimizi düşünmekteyim. Bir diğer halka arz olan Kayseri Şeker Fabrikaları ile alakalı videomu da izlemek isteyenler sağ üst köşede olan videomu izleyebilirler. Videomu beğendiyseniz ve yeni açılan kanalımıza destek olmak istiyorsanız aşağıda bulunan abone ol kısmına tıklayabilirsiniz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını, bunların sadece kişisel ve şahsi fikirlerim olduğunu tekrardan hatırlatırım. Size bol kazançlar dilerim.